Arkadaşlar bir de siz de yorumlara yazın. Diğerki bölümde kimi sorayım falan diye. Kimi sorayım falan. Onu yazın. Diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Akinator, Akinator oynayacağız. Bakalım bilecek mi? Bu tarz videolar için like ve abone istiyorum. Atar mısınız? He? He siz yok. He, tamam. Atarsanız çok sevinirim. Akinator'un yeni bölümü için yirmi like yeterli. Yok, yirmi like çok oldu. on beş like yeterli. İki, ikinci bölümü o zaman gelecek. Hatta on like, on beş like ne ya? on like gelirse oluyor. İkinci bölümü. Şimdi kimi soralım arkadaşlar? Beni bilmez zaten. Bakın ben kimleri sordum bak. İki bilecik var. Black black ne bilecik. Arkadaşlar hastayım, o yüzden like atar mısınız? Yorumlara geçmiş olsun alırım. Çok ses gelir. Arkadan sesler geliyor, farkındayım. Bir şey, ağaç falan kesiyorlar. Ne bileyim bir şeyler yapıyorlar da. Bilmiyorum, ses gelir. Yani ses sizi rahatsız ederse özür dilerim. Hadi başlayalım. Kimi soralım? Ee, kimi soralım ya? Kimi soralım? Thor, Thor, Thor. Thor bilebilecek mi? Bilir de yine soralım. Erkek mi? Evet. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır. Gerçek mi? Hayır. Oyundan mı? Hayır. Japon an animasyonu mu? Hayır. Süper kahraman mı? Evet. Maske mi takıyor? Hayır. Marvel çizgi romanından mı? Evet. Dev mi? Hayır. Uzun sarı saçlı mı? Evet. Çekişle ilgisi var. Gerçek hayatta yok. Çekici var. Thor. Bildi. Aferin sana Akinator, her şeyi biliyorsun. Şimdi ise Tara'yı soralım. Brawl Stars'taki Tara'yı. Süper kahraman filminde oynamadı. Türk mü? Hayır. Gerçekten yok. Erkek mi? Herhalde hayır ya. Bir oyundan mı? Evet. Bir dakika. Bu erkek mi kız mı? Bilmiyorum. Kötü mü? Hayır. Saçı var mı? Bilmiyorum. Oyundan mı? Evet. Brawl Stars'la ilgisi var. Görünmez olamıyor. Denizle alakası yok. Cin değil. Çok mu kaslı?
Çok kaslı değil. Kız mı? Bilmiyorum. Kadın mı? Bilmiyorum. on yaşından büyük mü? Herhalde. Suda mı yaşamakta? Hayır. Brawl Stars'ta evet. Uzaylı istilasına uğradı mı? E, hayır. Erkek mi? Bilmiyorum. Bir takım oyununda mı oynamakta? Bilmiyorum. on iki yaşında mı? Bilmiyorum. yirmi yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Genç mi öldü? Hayır. bin yaşından büyük mü? Hayır. kırk yaşından büyük mü? Bilmiyorum. on dört yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Hadi bil. Hii, muazzam karakter. Arkadaşlar ben bir video izleyeceğim. Acaba bana ne gelecek? Arkadaşlar tek, tekrardan selamlar. Arkadaşlar ben çektim ve videoyu şey oldu. Bir yerlerde aksaklık olmuş. Ben de videoyu ben de fark ettim. Sonlandırdım, geri geldim. Şimdi arkadaşlar daha yeni hani ben Tara'yı falan sormuştum ya. Ondan Silver geldi. İşte Silver geldi işte. Şimdi üçüncü herhalde. Evet. Üçüncü karakterimize geçelim. Üçüncü karakterimiz ne olsun? Hmm, ne olsun? Bir YouTuber mu sorsak acaba? Kimi sorsak? Hmm, şey, um, Supercell var ya. Oyun, oyunun yapımcısı Brawl Stars. Onu soralım. Savaşıyor mu? Hayır. İki bacak üzerinde mi yürümekte? Evet. Bir oyun karakteri mi? Hayır. Türk mü? Hayır. Gerçek mi? Evet. Futbolcu mu? Hayır. Erkek mi? Erkek mi? Evet. Şarkıcı mı? Hayır. Kel mi? Bilmiyorum. Halen yaşıyor mu? Hayır. Hayır. Yaşıyor. Yaşıyor mu? Bilmiyorum. Bir dakika. Kel mi? Hayır. Ee, karakterin dizide veya filmde oynamadı herhalde. Amerika'da mı yaşamakta? Bilmiyorum. Oyun videosu çekmiyor. Hala yaşıyor mu? Herhalde yaşıyor. Sakal veya bıyığı vardır herhalde. Sporcu mu? Hayır. Hayat hayatta var mı? Hayatta mı? Evet. Televizyona çıktı mı? Çıkmıştır herhalde. Önemli bir şirketin patronu mu? Evet. Uzaya ilgisi var mı? Hayır. Ülkeyi yönetti mi? Hayır. Koreli mi? Değildir herhalde ya. Kore'de mi yaşamakta? Bilmiyorum. Rus mu? Rus değildir. Hayır. Japon mu? Bilmiyorum. İsveç'ten mi? Bilmiyorum. Ukraynalı mı? Bilmiyorum. Yine muazzam. Arkadaşlar ben yine video izleyip geliyorum. Arkadaşlar video izleyip geldim. Ee, bunu biz sormuştuk değil mi? Evet bu bu. Evet. Arkadaşlar hediye alalım diye ben bunu sordum diyorum, tamam mı? Ne hediye alacağız? Hadi. Güzel bir şey. Silver.
Neyse, yine silver aldık. Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Ee, bu ne be? Ha, şeydi. Arkadaşlar, videonun bir sonuna gelelim. Bu tarz videolar için dediğim gibi bunun ikinci bölümü için on beş bin like. Şaka yaptım. on beş like. Hayır, ben on like demiştim. Evet, on like. Bir de abone olursanız aşağıdan ne olur ya. Bir şey olmaz bence ya. Alttan bir abone olun, like atın. Değil mi? Bence bu kadar yeter. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu tarz uzun videolar için like, abone diyorum. Arkadaşlar, bir de siz de yorumlara yazın. Diğerki bölümde kimi sorayım falan diye. Kimi sorayım falan. Onu yazın. Diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.